İçi boş dünya ve Agartha Krallığı. Dünya, diğer gezegenlerin ve uyduların çoğu gibi içi boştur. Dünyanın kabuğu yaklaşık 1100 kilometre kalınlığındadır. Güneş radyasyonunun neden olduğu yerçekimi bu kabukta bulunur. Gaia, ekvator boyunca kendi ekseni etrafında saatte 1600 kilometre üzerinde bir hızla döner. Yuvarlak dünya ve dünyanın genişlemesi merkez kaç kuvvetleriyle açıklanmaktadır. Dünyanın iç kısmına giden koridorlar var. Halka gösterilmeyen uyduların her iki kutbunda büyük deliklere sahip olduğuna dair fotoğrafik kanıtlar var. İçi boş şekil genellikle boynuzların üflenmesi veya çanların yankısı gibi bir deprem sırasında gizemli seslerin sebebidir. Bu, sismik dalgaların daha da geri dönmek için neredeyse tamamen kaybolduğu dünya yüzeyinin bir parçasıdır. Ana akım bilim insanları hala bu fenomene hayret ediyorlar ve bunu açıklamak için varsayımlarla dolu her türlü uzak teoriyi icat ettiler. Bununla birlikte bu kabuğun içindeki yer çekiminin yarısı boyunca sismik dalgaların bölünmesine neden olan başka bir yöne gittiği için olur. Komşularımız. İç dünya birkaç milyon yıldır iç dünya Agartha adı verilen çok gelişmiş bir uygarlığa ev sahipliği yapıyor. Dünyadaki bu dünya büyük bir kıta ve 120'den fazla yeraltı kentinden oluşuyor. Vatandaşlık, çeşitli mirasların, kültürlerin ve ırkların bir koleksiyonudur. Büyük çoğunluğu yüzeyde yaşadı ve Hyperborea, Atlantis, Lemuria ve hatta Nazi Almanyası'nın ve ataları gibi iç dünyada kayboldu. Herkes huzur içinde ve doğa ile tam bir uyum içinde yaşar. Dünya dışı medeniyetlerle düzenli temas halindeler. Mamutlar ve kılıç dişli kaplanlar gibi yüzeyde soyu tükenmiş birçok hayvan türü iç yeryüzünde yaşar. Her şey daha iyi, daha temiz ve en önemlisi daha büyük. Yüzlerce metre yüksekliğinde avatar benzeri ağaçlar var. Üzümler erik kadar büyür ve yüzeyde bildiğimizden daha lezzetlidir.
Özellikle hidroponik domates bir sansasyon olmalıdır. Bazı şehirlerde insanlar bizim türlerimizden çok daha uzun, bazıları 12 metreden daha uzun. Bunlar 19. yüzyılda inanılmaz deniz yolculuğu sırasında İskandinav balıkçı Olev Jansen'ı ilk kez selamlayan insanlardı. Sadece bu devler onu ve babasını teknelerine davet ettiğinde nasıl hissettiğini hayal edebilirsiniz. Agartanlar bizden daha uzun yaşarlar. Bazı yaşları 30 bin yaşında olurlar. Yaşlanma hayatlarında bir faktör olmadığı için çoğu yaklaşık 30 veya 40 yaşında görünürken gerçekte çok daha yaşlı olabilirler. Bir Agartan belirli bir enkarnasyonu tamamladığını hissettiğinde vücudunu istediği gibi terk edebilir. Her zaman gün ışığı vardır. Onların dünyası, iç dünya, geceyi bilmiyor. Ortada dünyamızın çekirdeğini oluşturan dumanlı bir güneş var. İç yüzeyden 1000 milden fazla asılır ve hoş bir turuncu ton ve yaklaşık 24 santigrat derece sabit bir sıcaklık sağlar. Burada olduğundan daha az yer çekimi var. Bu yüzden daha hafif hissediyorsunuz. Batılı bilim insanları dış yüzeye dayanarak bu çekirdeğin hangi elementlerden oluştuğunu belirlemeye çalıştılar. Bu çıkış frekanslarını dinleyerek malzeme bileşimi ölçülebilen bir cihaz olan spektrometre olarak adlandırıldı. Milyonlarca derece sıcak ve muazzam bir yoğunluğa sahip küresel bir demir ve kesenon kristali ortaya çıktı. Tahmini çap yaklaşık 1300 mildir. Bu çekirdek kabuktan çok daha hızlı döner ve bunun ötesinde diğer yönde döner. Bu bir jeneratör görevi görür ve dünya etrafında manyetosfer oluşturur. Agartha'nın dörtte biri sudan oluşur. Geri kalanı yaklaşık 100 kristal benzeri şehrin inşa edildiği topraktır. Hükümetlerinin yaşadığı başkent Şambala olarak adlandırılırken diğer şehirlerin Pozit, Şonse, Rama ve Shringva isimleri var. Şambala abartı değil, sanki barışın ve sevginin olduğu bir yer hayal ediyoruz. Gezegenin kabuğu İsviçre peyniri gibidir. Zamanla yüzlerce kilometre uzunluğunda mağaralar ve oyuklar oluşmuştur. Bu odaların bazılarında uydu şehirleri Agartha adında yer almaktadır. Bazıları Kaliforniya'daki Shasta Dağı'nın altında Büyük Telos şehri gibi dünya yüzeyinin çok altındaydı. Telos, dağın yaklaşık yarısına kadar uzanır ve bu nedenle kısmen dünya yüzeyinde bulunur.
Telos bir ülke değil, sadece Agartha İmparatorluğu'nun yeryüzünün tamamı altında bulunan kısmının ana şehridir. İç dünyanın başkenti Şambala dışında en büyük şehir Telos'tur. Çok büyük ve muazzamdır. Normal dünyada olduğu gibi farklı tipte insanların yaşadığı ülkeler ve eyaletler var. Organizasyon. Agartha'yı yöneten 12 konsey, 6 erkek ve 6 kadından oluşur. Tüm vatandaşlığı yöneten ve koruyan şefkatli bir kuruldur. Yüksek rahip, halk için diğer önemli işlevleri yerine getirir. Tüm şehirler ve evler ustaca, manevi bir bilgisayar sistemiyle birbirine bağlanır. Amino asitler kullanılarak çalışır ve iç ve galaktik iletişim için kullanılır. Ayrıca vatandaşların sağlığını izler, vitamin ve mineral alımlarını izler. Agartha'da para kullanılmaz. İnsanlar takas sistemini kullanıyor ve herkes için bir şeyler var. Enerji ücretsizdir. Şehirler hareketli kaldırımlarla donatılmıştır ve daha kısa mesafeler için bir tür scooter kullanılır. Bir şehirden diğerine seyahat etmek için tüp adı verilen bir elektromanyetik sistem kullanılır. Saatte 6500 kilometre kadar hızlara ulaşabilir. Dünyanın içinde, kuzey ve güney kutbunda dünyalı insan gözlerinden gizli, açıklıklara açılan havalanları var. Mevcut otoyolları ve evrensel enerji yasalarını kullanarak çevre dostu bir şekilde seyahat edilir. Teknoloji bizimkinden o kadar ileride ki ne kaybolabiliyor ne de kaza oluyor. İç dünyada meyve, sebze, tahıl ve hububat yenir. Ölü gıdaların yaşam gücü yoktur. Bununla kastedilen et, kümes hayvanları ve balıktır. Agartanlar galaktik etkileşim tarzına tamamen entegre edilmiştir ve gezegenler konfederasyonun bir parçasıdır. Boyutlar değiştirebilen gemilerde uzay uçuşları yapıyorlar. Bu da onları görmemizi imkansız kılıyor. Buna örnek Shasta ve Adams Dağı'dır. İlgili kişi James Gillian, dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilerle gece gökyüzünü aramak için Adams Dağı'nın eteklerinde çiftliğini inşa etti. Dürbünle ışık gemilerinin dağa girip çıkmasını izleyin. Dağın dış kısmı gemiler için bir engel değildir.
Tabii ki dünya yüzeyindeki hayatımızı bu kadar zorlu kılan Illuminati iç dünyayı fethetmeye çalıştı. Agartanların üstün teknolojisi ve konfederasyonun koruması nedeniyle Agartanlar bu girişimleri durdurmakta zorluk çekmediler. Farklı inançlar ve dinler yoktur. İlahi güç tektir. O sonsuzdur. İç yaşam. Tıpkı bizim gibi Agartanlar da dışarı çıkmayı sever. Konserlere ve tiyatrolara katılırlar ve birçok sanat türünün tadını çıkarırlar. Star Trek hayranları büyük olasılıkla sanal güverteleri tanıyacak. Gerçekten varlar. En sevdiğiniz temayı veya dünya tarihinde en sevdiğiniz dönemi seçin ve oyunu oynayın. Bunu tam olarak bilmiyoruz ama dışarıdan sahneler oynarlarsa şaşırmayız. Çünkü Agartanlar bizi tanıdığımızdan çok daha iyi tanıyor gibi görünüyor. Agartanlar da bizim gibi çoğalırlar. Tek büyük fark kadınların 9 ay boyunca hamile kalmamasıdır. Ancak sadece 3 aydır. Agartanlar binlerce yaşında olabileceğinden doğum çok benzersizdir ve kutsal bir şey olarak kabul edilir. Doğum zamanı geldiğinde bekleyen ebeveynler 3 gün boyunca tapınakta kalırlar. Orada bebek huzurlu, güzel müzik, nazik düşünceler ve sakinleştirici bir ortamla karşılanırlar. Bazen dünyamızda olduğu gibi bebek her zaman suda doğar. 19. yüzyılın sonlarında Nikola Tesla adında bir mucit vardı. O zamanlar oyuk toprağın iç kısmına birçok giriş vardı. Tesla, elektriğin sınırsız miktarda mevcut olduğunu keşfetti. Tüm makinelerin kömür, petrol, gaz veya diğer çevre kirleticileri kullanmadan çalıştırılmasını biliyordu. Bu teknolojiyi halkın kullanımına açtı ve insanlar dünyanın iç kısımlarına erişimi kötüye kullanmaya başladılar. Bu yüzden birçok girişi hermetik olarak kapatmak zorunda kaldık ve kapalı kalmaya devam ettiler. Tesla'nın kendisi de ortadan kayboldu ve aslında bugün burada, ancak sizin bugün olduğunuzdan daha az fiziksel olarak. Portologos adında muazzam bir kütüphane var. İçinde evrenin bütün belgeleri var. Yunanistan ile Türkiye arasında Ege Denizi altında yer almaktadır. Ancak günümüzde yüzeye doğrudan erişim yoktur. Kütüphane var ama çok fazla kitap yok. Tarihi hikayeler var. Dramaturjik referans. Tiyatroya benziyor ama tiyatronun ötesine geçiyor. Agartha'da pasaport ve evrak gerekmiyor.
Yükseliş. Yaklaşan yükseliş, Agarthan halkı tarafından tamamen doğal bir şey olarak kabul edilir. Onların tek endişesi bu gezegende bize bağlı olmaları. İlahi plan birlikte yükselmemiz gerektiğini anlatıyor. Bu nedenle Agarthanlar ruhsal anlayışımızı ve büyümemizi hızlandırmak için Galaktik Federasyon ile işbirliği yapıyorlar. Agarthanlar yüzeye çıkmakta isteksizler. Çünkü zihinsel olarak çok gelişmiş ve telepatik olarak iletişim kuruyorlar. Düşmanca düşünceler bile onlara fiziksel olarak zarar verebilir. Sadece insanlığımız daha olumlu hale geldiğinde ve sadece barışçıl niyetlere sahip olunduğunda iç dünyadaki kardeşlerimizle yeniden bir araya gelebiliriz. Şu anda olduğu gibi bu dördüncü boyutu atlatmadan hemen önce veya sonra olacak. O zaman kelimenin tam anlamıyla yeni bir dünya açılacak. İddialar ve iç dünyaya yolculuk yapanlar. Yükselmiş usta El Morya için bir kanal olan ünlü Rus kanalı Nicholas Roerich, Tibet'in başkenti Lhasa'nın dünyanın iç kısmı olan Şambala'ya bir tünel ile bağlandığı iddia edildi. Tünelin girişi gizliliği korumak zorunda olan Lamas tarafından korunuyordu. Benzer bir tünelin Giza ve Agartha'nın Büyük Piramidin tabanındaki gizli odalarda ilişkili olduğuna inanılıyordu. Hint destanı Ramayana ve Bhagavad Gita Hindistan'ın en ünlü iki metnidir. Ramayana, büyük avatar Rama'nın hikayesini anlatıyor. Bhagavad Gita, Krishna'nın hikayesini anlatıyor. Ramayana, Rama'yı bir uçaktan gelen elçi Agartha olarak tanımlar. Bu hem Budist hem de Hindu dinlerinin Agartha'ya ayrı ayrı atıfta bulunması oldukça istisnai bir durumdur. İlk kamu bilimsel bulguları 1947'de Amerika Birleşik Devletleri donanmasından Amiral Richard E. Byrd'ün doğrudan Kuzey Kutbu'na uçtuğu ve kutbun üzerinden değil, aslında dünyanın iç kısmına uçtuğu zaman ortaya çıktı. Günlüğünde diğer tanıklarla birlikte dünyanın içi boş iç kısmına girmeyi ve dağlar, göller, nehirler, yeşil bitki örtüsü ve yaban hayatı boyunca 2735 kilometre seyahat ettiğini anlatıyor. Çalılıklarda hareket eden antik mamutlara benzeyen canavarca hayvanları anlatıyor. Sonunda gelişmeye devam eden pırıl pırıl bir şehir ve medeniyet buldu.
Uçağı sonunda daha önce hiç görmediği uçan makineler tarafından karşılandı. Ona güvenli bir iniş yerine eşlik ettiler ve Agartha'dan gelen elçiler tarafından nezaketle karşılandı. Bir aradan sonra o ve ekibi Agartha hükümdarlarını karşılamak için bir araya geldi. Ona yüksek ahlaki ve etik karakteri nedeniyle Agartha'ya girmesine izin verildiğini söylediler. ABD'nin Hiroşima ve Nagasaki'ye nükleer bombalar attığından beri kendi güvenliği ve hayatta kalması için çok endişeli olduklarını söylediler. Dış dünyayla daha fazla temas kurmanın zamanı geldiğine karar verdiler. Amerikan basını Amiral Byrd'ün keşfini açıkladı. Ancak hemen gizli hükümet olan iyi arkadaşlarımız tarafından bastırıldı. Uçan Daire dergisinin editörü Ray Palmer, Amiral Byrd hakkında ayrıntılı bir hikaye yarattı. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti her kopyayı hemen satın aldı ya da yok etti ve daha sonra matbaadaki plakları da yok etti. Dr. Raymond Bernhard'ın İçi Boş Dünya adlı kitabında Amiral Byrd'ün hikayesini doğrulayan bir adamdan bahsetti. Los Angeles'ten Dr. Nepi Cotton, İskandinav kökenli bir adam olan hastalarından birinin ona şu hikayeyi anlattığını bildirdi. Norveç'teki Kuzey Kutup Dairesi'nin yakınlarında yaşadım. Bir yaz arkadaşım ve ben birlikte bir tekne gezisi yapmaya karar verdik ve ülkenin en kuzeyine gidebileceğimiz kadar ileri gittik. Küçük bir balıkçı teknesinde ve denizde bir ay boyunca yetecek kadar yiyeceğimiz vardı. Bir ayın sonunda kuzeye, kutupların ötesine ve yabancı yeni bir ülkeye gittik. Hava bizi çok şaşırttı. Sıcak ve bazen geceleri uyumak için neredeyse çok sıcaktı. Sonra o kadar garip bir şey gördük ki ikimiz de şaşırdık. Sıcak, açık denizden önce büyük bir dağa benzeyen bir yerdeydik. Bu dağda denizin boşaltıldığı belli bir noktada Misty Feet bu yönde ilerledik ve kendimizi dünyanın iç kısmına giden büyük bir vadiye yelken açarken bulduk. Yelken açtık ve sonra bizi neyi şaşırttığını gördük. Dünyanın içinde bir güneş. Bizi dünyanın içi boş kısmına götüren deniz yavaş yavaş bir nehir haline geldi. Bu nehir daha sonra öğrendiğimiz gibi dünyanın iç yüzeyinden diğer uçtan diğerine geçti. Bu nehri uzun süre takip ederseniz sizi Kuzey Kutbu'ndan Güney Kutbu'na kadar götürecektir.
Dünyanın iç yüzeyinin diğeri gibi kara ve suya bölündüğünü gördük. Çok fazla güneş ışığı vardı ve hem hayvan hem de bitki yaşamı iç içe geçiyor. Bu fantastik ülkeye yelken açmaya devam ettik. Muhteşem, çünkü her şey dışarıdaki şeylere kıyasla boyut olarak büyüktü. Bitkiler büyük, ağaçlar büyük ve sonunda devlere ulaştık. Dünya yüzeyinde yaptığımız gibi evlerde ve şehirlerde yaşıyorlardı. Ve insanları taşımak için monoraylı bir araba gibi bir tür elektrikli ulaşım kullanılıyordu. Bu araçlar şehirden şehre nehir kıyıları boyunca akıyordu. İç dünyanın sakinlerinden bazıları muazzam devler teknemizi nehirde keşfettiler ve oldukça şaşırdılar. Çok naziktiler. Evlerinde onlarla yemek yemeye davet edildik ve bu yüzden arkadaşım ve ben ayrı düştük. O bir devin evine gitti, ben de başka bir devin evine. Arkadaşım ve ben dev ailelerde gördüklerimiz şaşkınlık vericiydi ve tüm nesnelerin büyüklüğünü gördüğümde tamamen dehşete düştüm. Masa muazzamdı. Önüme bir tepsi yerleştirildi ve bana sunulanlar beni bir hafta boyunca rahat besleyebilirdi. Dev bana bir üzüm teklif etti ve her üzüm şeftalilerimizden biri kadar büyüktü. Denedim ve evde yediğimden çok tatlı buldum. Dünyanın iç kısmında tüm meyve ve sebzeler dünyanın dış yüzeyinde sahip olduğumuz olanlardan çok daha iyi ve lezzetliydi. Bir yıl boyunca devlerle kaldık ve çok keyif aldık. Bu olağanüstü insanlara yaptığımız ziyaret sırasında birçok garip ve sıra dışı şey gözlemledik ve bilimsel ilerlemelerine ve icatlarına sürekli hayran kaldık. O zamandan beri bize asla düşmanca davranmadılar ve kendi evimiz gibi her şeyi yapmamıza izin verildi. İç dünya ziyaretiyle ilgili başka bir olay, Olaf Jansen adında başka bir Norveçli tarafından anlatıldı ve Willis George Emerson tarafından yazılan Dumanlı Tanrı adlı bir kitapta kaydedildi. Dumanlı Tanrı terimi, dış güneşimizden daha küçük ve daha az parlak olan dünyanın içi boş, iç kısmındaki merkezi güneş ifade eder ve bu nedenle dumanlı olarak görünür. Kitap, küçük balıkçı teknesine duyduğu kuzey rüzgarının ötesinde bir arazi bulmaya çalışan bir baba ve oğlunun deneyimlerine atıfta bulunuyor. Bir fırtına onları kutup açıklığından dünyanın içi boş iç kısmına sürükledi. Kitap 1908'de yayınlandı. Oğlunun deneyimlerini anlatıyor.
Görünüşe göre orada 2 yıl geçirdiler ve Güney Kutup açıklığından döndükten sonra bir buzdağının ikiye ayrıldığı ve tekneyi yok ettiği zaman babası hayatını kaybetti. Oğlu kurtarıldı ve inanılmaz hikayesini anlattı. Kitapta bu insanların 400 ila 800 yıl yaşadığını ve bilimde son derece gelişmiş olduğunu söyledi. Düşüncelerini belirli radyasyon türleri ve akımdan daha büyük güç kaynakları aracılığıyla birbirinden diğerine aktarabilirler. Bunlar atmosferin elektromanyetizmasından çekilen bu süper güçle çalışan uçan dairelerin yaratıcılarıdır. 12 veya daha fazla metre boyunda olanları vardır. Bir başka ilginç not da 1942'de Nazi Almanyası'ndan içi boş dünyaya bir erişim bulmak için önde gelen bilim insanlarının bazıları tarafından bir araya getirilen bir keşif göndermesidir. Göring, Himmler ve Hitler projeyi coşkuyla destekledi. Hitler, dünyanın iç bükey olduğuna ve insanın dünyanın içinde yaşadığına ikna oldu. Nazi bilim insanları Tibet rahiplerinden içi boş dünya ve sakinleri hakkında önemli vahiyler almaları oldukça makul görünüyor. Bununla birlikte görünüşe göre El Dorado'nun daha gelişmiş sakinlerinin gerçek doğasını anlamadılar. Saçma Nazi ideolojisi ve iğrenç sonuçları ile hiç uyumlu olmayan bir doğa. Bugün kesinlikle daha iyi değil. Günümüzün acımasız ve haksız toplumu, içi boş dünya halkının daha yüksek etik, ahlaki ve manevi değerleriyle bağdaşamaz. Analiz edilen ekin çemberleri bize daha önce söylenenlerle ilgili önemli bir şey söylüyor. Şu anda bize eşlik eden ve şu anda neler olup bittiğine dair net bilgiler veren en önemli işaretlerden bazıları ekin çemberleridir. Bu, cennetten dünya iletişim olgusu ön plana çıkıyor. Ayrıca 2015'te içi boş dünyayı temsil eden ekin çemberleri ortaya çıktı. Agartha'yı dünyaya anlatan Türk. Ömer Sami Ayçiçek, 1994 yılında yazdığı Agartha serileriyle tanınan, belki de ülkemizde bu konuda en yetkin isim. Kendisinin 12'si yayınlanmış 70 kitabı mevcut ve 30 yıldır tasavvuf ve parapsikoloji ile ilgili çalışmaları yapmakta. Agarthalılarla bağlantı kurduğu ve bu bağlantı esnasında öğrendikleri Agartha kitap serilerinde okurlara sunuluyor.
Ömer Sami Bey, Agartha nedir? Agartha, Kur'an'da Dabbetül Arz olarak adı geçen bir ademiyettir. Şu anda dünya üzerinde yaşayan insanlıktan önce yaşamışlar ve sonra da yer altına çekilmişlerdir. Bu çok yüksek uygarlık zamanı geldiğinde kendini insanlığa tanıtacaktır. Tasavvufta da bilinirler. Elmalı'nın çevresinde Dabbetül Arz insanlık olarak değerlendirilmiştir mesela. Bu da bu bilginin aslında hep bilindiğine dair bir göstergedir. Agartha nasıl bir uygarlıktır? Biraz bahsedebilir misiniz? Agarthalılar yer altına inmişler ve orada yaşıyorlar. Ama yer altında yaşama bizim düşündüğümüz şekilde ilkel değil. Nasıl olsun? Onlar medeniyet olarak bizden çok ilerideler. Yer altının, yerüstünün ve uzayın nimetlerine yararlanıyorlar. Yiyeceklerini yer altına yetiştiriyorlar. Ama aynı güneşten bizden çok daha fazla yararlanıyorlar. Et yemiyorlar. Aynı hayvan türleri onlarda da var. Güneş onlar için de bizim için de aynı yerden doğup batıyor. Göz ile görünebiliyorlar ama kendilerini insanlardan gizliyorlar. Başka gezegenler ile ilişki içindeler. Yönetimleri bir üstadlar meclisine bırakılmış. Onlar ise gerçekten çok değerli varlıklar ve hatasız çalışıyorlar. Alabildiğine özgürler. Bedenleri bizimkiyle hemen hemen aynı ama hastalıklı değil. Hastalanmıyorlar ve çok uzun süre bedenlerini genç tutabiliyorlar. Bizim tarihimizi en ince noktasına kadar biliyorlar ve çok güçlü bir bilgi merkezleri var. Dünyada büyük değişim gerçekleştiğinde bizimle irtibata geçecekler ve yeni düzenin kurulmasına bize yardımcı olacaklar. Peki Agartha'nın örgüt olduğuna dair söylenenlere ne dersiniz? İnsanlığın bilgeliğini korumaya dayalı bazı örgütler mevcuttur ve böyle bir örgüt kendine ad olarak Agartha'yı seçmiş olabilir. İnsanlık tarihi boyunca var olan bir bilgidir bu ve isim olarak seçilmesi de mümkündür. Ama Agartha aslında bir örgüt değil, bir yüksek uygarlıktır. Peki Ergenekon efsanesiyle Agartha'nın bağlantısı var mıdır? Türklerin dünyaya geliş sebeplerinde Ergenekon'un rolü vardır. Destanda gerçeklik payı vardır yani. Aynı zamanda Türk milletinin Agartha ile birebir bağlantısı vardır ki zaten. Agartha uygarlığının tanıtımı görevi Türklere verilmiştir. Son cümlenizi biraz daha açabilir misiniz?
Kur'an'ın nurla tamamlanmış dünya dediği çağ, yani barış dolu bir dünya oluşumunda Türkler ana vazifeli millettir. Bu noktada Türkler Agarthalılarla birlikte çalışıyor. Türkler de Agarthalılar da bu yeni dünyanın yaratılmasında görevliler.